Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Yine bir gece videosu olduğunu sizlere hatırlatalım. Videomuzu gece çekiyoruz. Önemli detaylarımız var Trabzonspor'la ilgili olarak. Şöyle arkanıza yaslanın. Kimileriniz belki kahvaltıda denk gelecek. Kimileriniz yeni uyandınız, bir yüzümü yıkayayım da bir videoyu izleyeyim diyeceksiniz. Kimileriniz belki kahvaltı yaptığı çay keyfinde denk geleceksiniz ama gerçekten önemli detaylarımız var. Şimdi arkadaşlar, Fatih Tekke'nin söyleminden yola çıkarak ne demişti Fatih Hoca? 10 tane oyuncu almaktansa kaliteli 5 tane alırız, bizim için daha iyi demişti. Aslında doğru bir tutum. Çünkü şampiyonluktan sonra biz 17, 19, 14 her sene maşallah iyi transfer yaptık. Sonuç ne? Bir iskelet kadromuz var mı? Yok. Bir başarı yakalayabildik mi şampiyonluktan sonra? Yok. Demek ki doğru bir politika değildi. Fakat şunu belirtelim. Fatih Tekke 5 demişti ama bu rakam çıkacak. Neden? 1. Sağ bek konusu gündemde yoktu. Pedro Malheiro biliyorsunuz arkadaşlar Elvas takımına transfer oldu. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Dubai'ye gitti. Birazdan onunla ilgili bir bilgi vereceğim. Bir de kaleci Uğurcan Çakır var. Şimdi Monaco 9 milyon euroluk teklifi reddettik. Yeni bir teklif yapacağız. Hani kimseyle görüşmeyin, yeni bir teklif yapacağız şeklinde Monaco'dan bir cevap geldi. Bu 11-12 bantlarında muhtemelen bu iş bitecek gibi görünüyor. Ha, Trabzonspor ayak sürter mi? Diğer ekiplerden, takımlardan gelecek olan teklifleri bir bekleyeyim der mi? Onu bilmiyoruz ama Monaco'nun çok iştahlı olduğunu sizlere söyleyelim. Zaten ona bir söz verilmişti. Bu 2-3 yıldır direkten dönüyordu Avrupa'ya gitmesi konusunda Uğurcan Çakır ama bu sefer muhtemelen çok büyük bir aksilik çıkmazsa Uğurcan Çakır'ı biz Avrupa'da izleyeceğiz. Onu da söyleyelim. Pedro Malheiro ile ilgili olarak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dünkü videoda bu notu yazdım. Ama tabii ki videoya girince unuttuk. Biliyorsunuz kulübünün de Boavista'nın da %10'luk bir payı var. Yani biz 7 artı 1,5 bonuslar ama bonuslar çok zor değil, onu söyleyeyim. Hani performansa dayalı olarak şu kadar süre alırsa, şu kadar 11'de oynarsa gibi bir bonus paketin içinde olduğunu söyleyelim. Yani yaklaşık olarak 850 bin euro da Boavista'ya, yani eski kulübüne gideceğini de arkadaşlar söyleyelim. Orada da en azından herkes bu noktayı da bilsin. Tabii görüşlerinizi lütfen yazın. Kimileri şey için iyi bir oyuncuydu, neden gitti diyor. Kimileri ya o ki Arap Yarımadası'na gitti, daha yüksek bedellerle satılabilir miydi? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sörloth'u bir kenara bırakalım. Trabzonspor'u şöyle son birkaç yılını bir gözünüzün önüne getirin. Hiç bu kadar bonservis bedeliyle satıp kasamıza para koyduğumuz bir oyuncu hatırlıyor musunuz?
Ahmetcan'ı çıkarın o altyapıdan. Ben alıp da sattığımız anlamda. Yusuf'u da çıkarın. Yani niçin çıkarın? Altyapı demiyorum. Yani bir yerden bir oyuncu alıp işte örnek veriyorum bir yıl oynatıp, parlatıp hemen satıp bu kadar para kazandığımız bir transfer var mı? Bakın şunu söylüyorum. Ben istikrardan yana olduğumu her zaman söylüyorum. Güçlü bir kadro kurulacaksa hazır katkı verecek oyuncular kalmalı. Ama madalyonun diğer yüzü öyle demiyor. Niye demiyor? Transfer yapılacak. Bonservis bedelleri yüksek. Haliyle arkadaşlar oyuncu satmadan hem kontenjan boşaltamıyoruz hem de oyuncu satmadan ekonomik anlamda rahatlığımız yok. Bakın birazdan Onuachu ile ilgili olarak bir son dakika gelişmesi vereceğim. Bilmiyorum şu ana kadar hiçbir yerde çıkmayan bir nokta. Bu transfer neden tıkandı? Birazdan bir gazetecinin, yurt dışında yaşayan ve Nijeryalı oyunculara da çok yakın olan bir gazetecinin iddiasıyla beraber bu gerçeği de sizlere aktaracağım. Yani Pedro konusunda ben de istemezdim ama bir anlamda yönetim oyuncu alabilmek açısından iyi de bir fırsat gelince bir sağ bek oyuncusu için bu mevkiyi küçümsediğim anlamında lütfen algılamayın. Bunu sattı. Ha, daha yüksek bedeller olabilir miydi? Belki olabilirdi biraz daha şey yapsaydık ama baktığınız zaman Elvas takımının da en yüksek bonservis bedeliyle transfer edilen oyuncusu. Belki başında Portekizli bir teknik direktör olmasaydı bu rakamlara da ben açıkçası Elvas takımının çıkabileceği ihtimalini çok fazla taşımıyorum. Yani görüntü itibariyle bu konuda şunu hemen toparlayayım çünkü çok önemli detaylarım var. 5 dedik ama bu sayı artacak. Çünkü kaleci yoktu gündemde. Uğurcan gidiyor. Sağ bek oyuncusu Pedro Malheiro gitti. Artı 2 daha 7. Bazı oyuncular bakın sürpriz. Dün de söyledim. Bakın belki Zubkov, belki Sikan, belki Batagov. Yani bir sürpriz. Aa bu nereden çıktı? Bunu niye gönderdik? Ya da ya bu da mı diyeceğiniz sürpriz isimler var. Ben dün sizlere söyledim. Benim gönlümden geçen hani istediğim için değil. Hocayla problem yaşadığı için bu isim Sikan olabilir. Ama Batagov'da gelen teklifler var. Biz biraz çıtayı yüksek koyduk. 20 milyon. O bantlara bu iş çıkar mı onu bilmiyorum ama bekleyip görmekte arkadaşlar fayda var. Bakalım bu sürpriz isim teyitli bilgidir. Sürpriz isim kim olacak? Gerçekten merak ediyorum. Sürpriz de tabii ki Mendy ile ilgili Rennes kulübünün ilgisi var ama Mendy değil. Ben biraz önce söylediğim 3 isimden biri benim şahsi kanaatim Sikan olacak gibi bir durum söz konusu. Ha, Batagov'a gelen teklifler de, Ukraynalı stopere gelen teklifler de yönetimin aklını çelip Batagov konusunda da eğer 20 milyona yakın bir bonservis bedeli konuşulursa Batagov'la da Trabzonspor yolları ayırabilir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim isterseniz Timo Werner konusuna. Böyle kısa kısa pat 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 hemen videoyu noktalamayı düşünüyorum ama dediğim gibi gündem çok yoğun. Ve özellikle Timo Werner için dün söyledim, Trabzonspor yoğun bir baskı kurmaya çalıştı.
Oyuncuyla pazarlıklar sürüyor. Maaş beklentisi biraz yüksek. Bir de arkadaşlar MLS Ligi'nden Miami, yani Messi'nin futbol oynadığı takımdan da oyuncuya bir ilgi var. Oramı, buramı, kim benim paramı karşılayabilir? Böyle bir düşünce içerisinde ama Fatih Tekke'nin ısrarla istediği oyunculardan bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Bazıları gelsin level atlatır diyorsunuz taraftar nezdinde. Bazıları çöp oldu artık ya, katkı sağlamaz diyorsunuz. Herkesin görüşüne tabii ki saygımız var. Timo Werner konusunda da Fatih Tekke istekli, Trabzonspor bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Ama dediğim MLS Ligi'nden ilgi var ve hepsinden önemlisi maaş beklentisi biraz yüksek arkadaşlar bizden. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşayacağız. Gelelim Romulo konusuna. Romulo konusunda arkadaşlar biliyorsunuz onlar bizden Draguş'u bu transferden hariç olarak istediler. Ama iki tane de genç oyuncu istiyorlar. Artı bir miktar para bekliyorlar. Bakın Romulo transferi 20 gündür hiç konuşulmuyordu. Düne kadar hiç dillendirilmiyordu. Çünkü en son bir ilgimiz vardı. Bir teklif sunduk. Cevabımızı aldık. Dedik ki bu iş olmaz. Döndük biz başka işlere. Bakın Onuachu ile ilgili çok önemli bir detay var. Onu da birazdan aktaracağım sizlere. Hatırlatıyorum sık sık. Romulo konusunda dediğim gibi çok yüksek bir bonservis beklentisi vardı. Bugün de aslında şartlar çok olumlu değil. Neden olumlu değil? Bakın 13 milyon euro Ajax'ın teklifi var. 12 milyon euro bir Alman takımının teklifi vardı. Reddettiler. Beklentileri 15 ila 20 milyon euro arasında ama bizden takas artı para noktasında bir uzlaşma bulunursa onu göreceğiz. Peki Trabzonspor neden ibreyi Romulo'ya döndürdü? Aslında mantıken baktığınız zaman zor bir transfer. Ekonomik anlamda konuşulan rakamları karşılamak gerçekten çok zor. Belki takas devreye girecek. Arda istiyorlar, Salih istiyorlar ama Trabzonspor'un vereceğini zannetmiyorum. Ben hala bu transferin zor olduğunu görüyorum ama Trabzonspor'un elindeki koz nedir? Neden bu transferi tekrar ısıttı, tekrar gündeme getirdi? Fatih Hoca Romulo'yu istiyor. Belki de şu anda Onuachu'dan daha çok istiyor. Ama şartlar olarak bakıldığı zaman kolay bir transfer olmadığını söyleyelim. Çünkü 8-9'a yakın Almanya, bakın Ajax, PSV, bir sürü 2-3 tane Alman takımı var. Beşiktaş'ın ilgisi vardı, Trabzonspor'un ilgisi var. 7-8 tane takım şu anda Romulo'yu transfer etmek için uğraşıyor. 20 gün önce ne dediysek zor, yine söylüyorum zor bir transfer ama Trabzonspor'un elinde bir koz var mı? Neden zor bir transfer için bu kadar uğraşıyor? Şu yorumlarda yapılıyor, açıkçası yapılıyor. Onuachu'ya örnek veriyorum. 5-5,5 milyon euro verdik. Artı 3 milyon euro da 3 milyon eurodan da 3 yıllık kontrat. Yani gelen rakam yine 15 civarı. Bu isme yani Romulo'ya örnek veriyorum işte. Şu an 15 beklenti var ama belki futbolcu takasıyla bu rakam iner. Romulo'nun maaşı daha az olacağı için oradan 600 bin euro alıyor bildiğim kadarıyla. Burada da olsun 1 milyon euro, 1 milyon 200, iki katı olsun. Daha az rakam vereceği için hemen hemen aynı Yani çok az arada belki bir fark var ama Onuachu ile aynı değere geliyor. Fatih Tekke biraz fikrini acaba o tarafa doğru mu değiştirdi? Bekleyip göreceğiz ama kolay bir transfer olmadığını söyleyelim arkadaşlar. Zafeiris konusunda Trabzonspor'un temasları yine sıklaşacak. Milli takım müsabakaları vardı. Yarından itibaren orası biraz sıklaşacak ama orada şöyle bir probleme takıldık. Oyuncu birkaç tane Avrupa'dan gelen teklif var. Bir tane Premier Lig'e çıkan yeni takım, iki tane Almanya'dan 3-4 tane takım var. Onların da teklifini göreyim diyor. Hani tamam biz teklifimizi yaptık. Oyuncuya bir teklif de sunduk. Aslında makul, mantıklı bir teklif ekonomik anlamda ama oyuncu bir onları da göreyim diyerek biraz hani şöyle diyeyim, transferi biraz ağırlaştırdı. Ama önümüzdeki günlerde Trabzonspor'un Zafeiris konusunda 22 yaşındaki oyuncu ki bizim kontenjan için çok önemli. Israr etmemizin bir sebebi de o. 12+2, yani o genç kadroda iki tane genç oyuncu olacak. Onlardan birisi Zafeiris'in yaşı uygun olduğu için biraz daha Trabzonspor orayı zorluyor. Boga ile ilgili olarak temaslar devam ediyor. Yine Fatih Tekke'nin istediği oyunculardan bir tanesiydi arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olalım. Bu arada African Foot'un bir iddiası var. Yani bana çok mantıklı gelmedi ama African Foot, şunu söyleyeyim arkadaşlar, böyle çok asparagas haber yapan bir site değil. Birçok haberleri biz oradan öğrendik. Özellikle Avrupa arenasında bulunan ya da Trabzonspor'un ilgi duyduğu Afrikalı oyuncularla ilgili olarak. Orada da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir Masrati iddiası var. Musrati iddiası var. Beşiktaş'ın oyuncusu. Kiralık olarak Monaco'ya gitti. 1.89 boyunda ön libero, 6-8 numara daha çok oynuyor. Beşiktaş'ta 11 milyon euroya geldi. Beklentilerin altında kaldı. Biraz bonservisi yüksekti. Şunu da belirteyim arkadaşlar. 8 milyon piyasa değeri var. Bunun dışında 2027 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi var Beşiktaş'ta. Monaco'da kiralıktı. Monaco'da 10 maç oynadı. Toplamda 36 maçta 3 gol 1 asist. Yani Süper Lig'de oynadığı müsabakalarla beraber 40 kez de Libya milli takımının formasını giydi. Libya milli takımında da 2 gol kaydetti. Beşiktaş'ın Afrikalı Afrikan Foot'un iddia ettiği Musrati konusunda da böyle bir bilgi var. Şimdi böyle bir iddia var. Benim hemen aklıma şu geliyor arkadaşlar. Trabzonspor'a önerilmişti. Niye? Beşiktaş cephesinden de şu açıklama geldi. Musrati için. Musrati geldi. Başkandan izin istedi Serdar Adalı'dan. Hani ben kendime kulüp bulacağım. Beşiktaş'ta devam etmeyeceğim. O da tamam, teklifler neyse, kiminle görüşmek istiyorsan görüş dedi. Muhtemelen bir menajer önerisiydi. Çünkü African Foot dediğim gibi asparagas haber yapmaz ama ilgi duyulur. Olur, olmaz. Bonservis ne ister? Fatih Tekke oyuncu ister mi? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ben çok umutlu olmadığımı söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen siz de görüşlerinizi paylaşın. İki konumuz kaldı arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyoruz.
Gelelim Onuachu konusuna. Diğer taraftan da bitmeye yakın, her an bitebilecek bir transfer var. Onu da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Onuachu konusunda hemen şunu söyleyeyim. 2 gün önce biliyorsunuz bir tıkanma yaşandı. O tıkanmanın sebebini birazdan sizlere aktaracağım. Çünkü bitmeye yakın rakamda anlaşma var. Özellikle İngiliz medyası da bu ifadeleri paylaşıyor. Hani bu iş bitti, oyuncu pazarlık aşamasını geçtik, hazırlık yapıyor gibi bir takım söylemler vardı. Ama dün itibariyle çok fazla gelişme ya da bir adım ötesine gidemedik. Ve merak ettik Onuachu konusunda Trabzonspor mu frene bastı, Romulo'ya döndü Trabzonspor, fikir mi değiştirdi diye aklımıza geldi ama bu kadar uğraşılan, hani bu sene de oyuncu kadroya katılmasa, hani açık ve net söyleyeyim, bunun telafi edilecek ya da açıklanacak bir boyutu yok. Bakın uzun süredir pazarlık halinde olduğumuz bir oyuncu bu sefer de olmazsa herhalde biraz sıkıntılı bir hal alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Eleştirisel anlamda tabii ki söylüyorum. Peki neden Onuachu transferinde bir tıkanma yaşandı? Bakın bir gazetecinin iddiası. Özellikle Nijeryalı oyunculara çok yakın olan bir gazeteci diyor ki şöyle bir açıklama yapmış. %100 Trabzonspor Onuachu tatile gitmeden önce diyor anlaşmayı tamamlamak için baskı yapıyor. Yani oyuncu tatile gitmeden imzayı attıralım, hem oyuncuya hem kulübüyle anlaşalım. Bir problem olmasın, oyuncu gitsin tatilini yapsın. Southampton ilk taksitlerde daha fazla para ödenmesini isteyerek onları hayal kırıklığına uğratıyor. Yani Southampton, ben dedim ya arkadaşlar ödeme şekli masada diye. Bakın bizde öyle uyduruk haber olmaz. 3 gün 4 gün önce ne söylediysem bakın ben değil. Afrikalı bir gazetecinin iddiası, Afrikalı futbolculara yakın olan bir gazetecinin iddiası. Diyor ki Southampton diyor ilk ödemeyi, yani peşinatı fazla istediği için diyor Trabzonspor bir hayal kırıklığına uğradı. Peşinatlarda bir problem yaşanmış. Uğrattı diyor. Ancak her iki kulüp diyor arasında anlaşmanın yakında tamamlanacağına dair güven var demiş. Oraya da bir kum saati koymuş paylaşımının içinde Afrikalı bir gazeteci ve dediğim gibi Osimhen olsun diğer oyunculara da yakın olan bir gazeteci arkadaşın böyle bir iddiası var. Yani Onuachu transferi niye tıkanmış? Peşinatı, Southampton'ın ilk peşinatı yüksek, örnek veriyorum. 5 diyelim 5'e anlaştık. Örnek veriyorum. Diyor ki ilk taksit 2 milyonu gönder ya da 2,5'unu gönder. Diğerlerine taksit yapalım gibi. Orada bir tıkanma var ama Romulo transferinde mesafe alabilirsek ikisi beraber çok lüks kaçar. O zaman muhtemelen bir değişiklik yaşanır diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar gelelim Sangare konusuna. Bu da bizim videomuzdaki son konumuz olsun. Dediğim gibi çok fazla konu vardı. Hızlı hızlı gitmeye çalıştım. Sangare konusunda da arkadaşlar şunu söyleyeyim. İçeriden aldığım bilgiyi sizlere aktarıyorum. Henüz bonservis konusunda Rapid Wien'le ortak anlaşma noktasına gelmedik. Bakın gelemedik demiyorum, gelmedik. Neden? Çünkü orada bir problem var. O problem de şu. Aslında oyuncuya bir teklif sunuldu. Teklifi geri çevirmeyecek bir teklif olduğunu söyleyeyim. Çünkü Rapid Wien'den aldığı rakamın çok üzerinde bir rakam teklif edildi. Ancak hani bu biraz da arkadaşlar bizim Avrupa kupalarında olmamamız. İki tane önemli kulüp oyuncunun menajeriyle görüşmeye başladı. Sangare'nin şöyle bir isteği var Trabzonspor'dan. Bana biraz süre verin. Hani bir 10 gün, 5 gün, 15 gün neyse şu teklifleri bir göreyim. Hani çok acele etmek istemiyorum. Teklifleri bir göreyim. Ondan sonra size dönüş yapacağım diyor. Fakat benim içeriden aldığım bilgi şu: geri çevrilmeyecek bir teklif. Hani Avrupa'da özellikle vergiyi oyuncular ödediği için o rakamlara çıkamayacağı için benim içeriden aldığım bilgi Sangare'nin gelme olasılığı çok yüksek. Rakam arasında da çok büyük pay yok. Yine içeriden aldığım bilgi bana söylenen hani bugün oyuncu Sangare tamam geliyorum derse biz Rapid Wien'le hiçbir problem yaşamadan bonservis işini çözüp oyuncuyu katıp imza için Trabzon'a getirebiliriz dedi. Yani burada iş tamamen oyuncunun dudağındaki çıkacak olan iki kelimeye bağlı. Evet geliyorum. Bu kelimeyi duyduğu anda Trabzonspor bu transferi bitirecek. Belki 3 gün sonra, belki 5 gün sonra oyuncu bir net dönüş olacak. Tabii pazarlıklar yapıyor. Trabzonspor'dan aldığı rakam da orada. Öbür taraftan tabii onun üstünde bir rakam belki düşünüyor. Çünkü vergi dilimi de var. O nedenle bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak ama bitime çok yakın bir transfer olduğunu söyleyelim. Yeter ki Sangare ben geliyorum ifadesini kullansın. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Yine uzun bir video oldu ama bugün biraz gündem yoğundu arkadaşlar. Bütün tek tek konularla ilgili de sizleri bilgilendirmek istedim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.